Merhaba arkadaşlar. Çok şükür düne göre biraz toparlandı tavuk. Dün hatırlıyorsanız, hatırlıyorsanız değil, videoda göreceksiniz yani. Hiç şey yoktu. Tepki mepki vermiyordu. Ee, bugün çok şükür öğleden sonra dün toparladı. Ee, bit kontrolü yaptım. Tek tek bit de gördüm. Ee, onun için diatom toprağı yaptım. Şöyle göstereceğim. Diatomla ilgili ayrı film, tamam film demişim. Video çekeceğim ama sadece geçici için göstereyim. Heh. Şöyle. Hadi bakalım. Heh. Haydi. Bu kremin bir faydası oluyor mu? Bana mı öyle geliyor? Ya Allah, bu kadar şeyde dediğim gibi tahmin ettiğimiz şey düşündüğümüz gibi olmuyordur. Problem başkaysa tabii ki yani çiviyle biraz vermiştim şeyden akmıyor diye. Hmm, iğneyle delince iltihap ilk şey yaptığımda bunda da şey çıkmadı. Belki de iltihap yok. Başka bir problem olduğu için biz iltihap beklediğimizden fayda etmedi diye düşünüyor olabiliriz. Neyse. Yine kremi bir daha sürelim bakalım. Belki fayda eder. Evet. Kremimizi sürdük. Kara krem, kara merhem, ne kara kremi nereden çıkarttım? Merhemi sürdük. Evet. Üstümüzü silelim ayağımızı. Kardeş, ne yapıyorsun bakayım? He? Maşallah. Sana bir, bir antibiyotik yapıyoruz. Vitamin takviyesi yapmamız lazım canım. Hadi bakalım. Hmm. Heh. Biraz boynu da boynu büküldü vallahi. Emrah'ın boynu bükükler gibi oldu. Emrah Emrah'ın boynu bükükler gibi oldu lan. Heh. Tam da içiremedim ama işte aman. Aman yavru. Aman boğazına boğazına kaçıp da başka bir seferde yapıyoruz derken bir tane öyle horozu mu? Horozu felç etmiştim ya. Ciğerlere mi kaçırmışım, ne yapmışım şu şey yapıyorken böyle hmm, farklı bir şey yapmak lazım. Hadi bakalım. Bir daha. Haydi. Hadi yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
İnşallah iyileşeceksin Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Şunu da bitirelim gel. Böyle iyi gidiyor. İyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Eyvah. Ben bunu böyle dökebilir miyim ya? Dökebilirim ben belki de. Döktüm vallahi döktüm. Maşallah. Oy. Evet. Şaşkın kardeş. İç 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 iç. Yarasın. Yarasın. Yarasın benim kızıma. Hı, tamam. Vitaminimiz tamam. Tamam mı? Şimdi sana bir de ne vereceğiz? Yem yedireceğiz. Ee, pardon. Yemden önce şu gözlerimize bir damla yapalım. Şu göz aa, gitmiş mi lan? Bu gözünü kurtardıydı bu. Bakalım. Hayırlısı. Dur lan bunu da edelim. Ay Allah fazla kaçırttım bak. Damla çözerken şey oldu, aktı gitti. Hı. Tamam. Damlayı da yaptık. Evet, Genta-gut göz damlası. Kapatalım tam da. Sonra akar gider. Genta-gut göz ve kulak damlası çözeltisi. Evet. Şimdi şuraları bir toparlayayım. Tamam mı? Yine mi yine sağımıza solumuza bakmasın. Yine güvenlik tedbirlerimizi alalım. Evlat. <clears throat> Gentagut'u da kutusuna koyalım. Sana bir birazcık yemek verelim. Yemek verelim. Yemek verelim. Hoppa. Haydi. Heh maşallah bakın. En azından bak kanat bile çırpıyor yani. Dünkü halini hatırlayın. Hiç o şey için çok iyi ilaç diyorlar. Linco-Spectin için çok e, met ediyorlardı. Yani e, seni nasıl yapsak kardeş? Öbür türlü yedirsem daha mı iyi yersin acaba? Neyse yatık vaziyette tutalım da gel. Sen orada daha rahat. Böyle de, ben daha rahat kontrol ederim seni. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Can boğazdan gelir, yiyeceğiz. Yemezsek toparlayamayız. Hasta kardeş. Yiyeceksin. Hastayım, iştahım yok, yiyesim yok, olmaz. Tamam, hastasın. Yiyeceksin. Haydi, hoppa. Geliyor, geliyor, geliyor. Aç, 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 aç. Aferin.
Aferin. Aferin maşallah. Hadi bir kaşık daha geliyor. Bir kaşık daha gönderiyoruz. Hop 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 hop. Bir, bir lokma. Hoppa. Dur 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 yavrum. Aç, açamadık ağzını. Heh, tamam. Güne göre çok iyi maşallah. Vallahi. Evet. Gözlerini açtım en azından. Heh. Dur yavrum. Biraz daha. Biraz daha yiyeceğim. Mesela koyduğum yerden farklı bir yere gitmiş. Akşam kümeste suyun olduğu yere gitmiş. Yoksa öbür e, şey vaziyetteydi yani ya. Koyduğum yerde yatıyor vaziyetteydi. Sabah gezmiş vaziyette buldum yani, en azından biraz gitmiş bir yerlere. Heh. Hadi aslanım. Haydi. Hadi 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 aç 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 aç. Lan dur, aman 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 baş. Korkutuyorsun beni. Allah'a. Hadi bakalım bir daha. Bir kaşık daha. Bir kaşık daha. Kendin yiyebilir misin ya versen? Hı? Kendin de yer misin? Böyle alışmamak lazım. Nasıl olsa veriyorlar deyip gerçi yapmazsın sen de. Yiyebiliyorsan yemez misin değil mi? Ah ah. Heh. Bayağı bir şey yaptık ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle dur. Heh. Şimdi hadi şöyle kendine bakayım. Kendini yiyebiliyor musun görelim. Hı. Hadi bakayım yavrum. Hadi buradan da ye. Artık kameraları el sallayıp kapatalım. Hadi ye kendin. Hadi biraz ye. Hadi canım. Boyun da biraz daha düzelmiş yani. Dünkü gibi e, şey vaziyette değil. O kadar aşırı boynum değil. Biraz da gözün de etkisi olabilir. Onu da bilemedim. Evet. İyi günler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Australorp, oh, mavi astrolopumuz iyice kötüleşti. Boyun boyun vallahi ayakları falan. Yani yarına bunu öyle çok acı çekiyor gibi. Yarına keseyim olmazsa ya. Ne yapayım? Yazık. Boyun boyun iyice yamuldu.
Şimdi çok geç oldu. Ama ee, yarın inşallah bakalım. Hem de kanadını kestikten sonra yarıp bakayım acaba ne varmış. Evet, başka bir şey herhalde de. Ah, Allah ya Rabbi. Hayvancağız. Vallahi billahi. Yapacak bir şey yok. Yani Linco-Spectin'i de verdik ama geç mi kaldık ne yaptık bilmiyorum. Hayırlısı. Hmm. Durum bu. <clears throat> Bakın kafayı falan hiç şey yapamıyor. İyice yani bir ara yemem yerde, şimdi hiç o kadar da şey değil. Ayaklar falan şey vaziyette. En uygunu bunu kesmek. Fazla acı çekmesin. Yarın sabaha çıkarsa inşallah keseyim. Durum bu. Mavi Australorp'umuzun kanat şeyiyle. Hayırlısı. Tavuk gerçekten zor durumda. Pek iyileşecek gibi de gözükmüyor. Çok da eziyet çektirmenin anlamı yok. Yani hani iyileşme şeyi de pek gözükmediği için en iyisi bu acısından bir an önce hayvanı kurtarayım. Bakacağım ondan sonra derdi neymiş. Hele öncelikle kanadına bakmak istiyorum. Evet. Kestik. Kanatta biraz problem var. Yani neyin ne olduğunu anlayamadım ama. Evet. Şöyle bayağı bir bunlar ne böyle ya? Nasıl yapardım ben bunu? Yani kessen de olacak gibi değil. Baksanıza. Ne halde. Yani şöyle alsan evet. Şöyle. Yani yapacak bir şey değilmiş bu ya. Olacak bir iş değilmiş. Keserek de şey yaparak da yapacak bir durum yok. Hmm, durum bu yani.